İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu programımızda on dört Mayıs Cumartesi günü oynanacak maçları değerlendireceğiz. Bir sürü maç var, bir sürü kuponla yine karşınızdayız. Sistem kuponumuz olacak, korner kuponumuz, ideal kuponumuz. Bunlara birer opsiyon vereceğiz, hatta isterseniz üçlü de yapabileceksiniz. Sizlerden ricamız belli. Beğenilerinizi yaparsanız çok seviniriz. Yapmazsanız her zaman söylediğimiz gibi canınız sağ olsun. Telegram ana grubumuzda tabii beğeni istiyoruz. Beğenilere göre bonus kuponlar veriyoruz. O ayrı tabii ama biz beğenilere göre yayın yapamayız. Çünkü sonuçta bu kanalı ilk kurduğumuzda hiç abonemiz yoktu. Sonra bir tanesi geldi, beğendi, on oldu, yirmi oldu, elli oldu ve şu an otuz bine dayandı. Ve şimdi bizi biz yapan o kadar insana biz bu kadar beğeni gelirse program yaparız gibi şartlar maalesef koyamayız. Elimizden geldiğince programlarımızı son gaz devam ettireceğiz. Yine her zaman verdiğimiz kuponlarımızı paylaşacağız. Tabii böyle dediğim gibi grubumuzda bazen yüksek beğeni gelirse bonus kuponlar da paylaşıyoruz. Her zaman da söylediğimiz gibi beraber kazanırız, beraber kaybederiz diyoruz. Yani kazandırdık yok, kaybettirdik yok. Biz buna katılmıyoruz. Yani programımızı izliyorsanız, şansımıza ortak olursanız ne mutlu. İnşallah iyi sonuçlar alırız. Hafta boyunca güzel kuponlarımız geldi. Başarılı programlar geçirdik. Umarız bu şekilde devam eder diyelim. Cumartesi dop dolu bir bülten var. Beğenen beğenmeyen herkesin eline yüreğine sağlık diyoruz ve hadi maçlarımıza geçiyoruz. Ligimizde bir tane mücadele var. Aslında çok da zaten ligin akışını değiştirmeyecek bir mücadele olduğu için sadece bunu eklemişler. Devamının hepsi pazar günü. Kayserispor Malatya mücadelesi var. Bu mücadelenin sonucunu zaten yedi düvele de sorsan ne olur abi desen maç sonucu bir olur diyecektir. Hani birazcık bunu kuvvetlendirebilirsiniz isterseniz. bir kırk yediden maç sonucu bir ve bir buçuk üstü deneyebilirsiniz. O alınabilir ama biz bunu tercih etmeyeceğiz. Neden diye sorarsanız sonuçta Kayserispor hafta içinde Trabzonspor'la bir kupa müsabakası oynadı. Çok ciddi efor sarf ettiler. Şu anda akıllar fikirler muhtemelen tabii ki kupadadır. Çünkü kupanın kazananı sonuçta Avrupa hedeflerini gerçekleştirecek. O yüzden kuponlara alınmaması gereken bir mücadeledir diye bakıyoruz. Bir de tek bir müsabaka olduğu zaman genel anlamda o korkutucu olur. Yani çok fazla oynandığı için risk arz eder. Dolayısıyla biz tercih etmedik dostlar. Biz riskleri sizlere söyledik. Gerisi size kalmış diyoruz ama çok keyifli bir mücadeleye geçiyoruz. F A Cup'ta finalde artık Chelsea Liverpool'la karşılaşacak. Chelsea'nin önde olması bir şey değiştirmiyor. Yani önce Chelsea sonra Liverpool. Yani sonuçta tarafsız sahada oynanacağını önce sizlere söyleyelim. Bu hataya düşmeyin. Çünkü kimilerimiz belki de Stamford Bridge'de oynanacağını düşünecektir. Wembley'de oynanacak bu maç dostlar. Tarafsız saha tek maç olacak. Kazanan kupayı alacak zaten. F A Cup'ın ne kadar önemli bir kupa olduğunu zaten söylemiştik. Belki de futbolun tarihçesi F A Cup üstünden geçiyor diyebiliriz. Biz maça girmeden sizlere skoru soralım tabii ki. Çok önemli bir maç olduğu için de skoru bilen üç tane dostumuza katıl V I P üyeliği verelim. Bir ay boyunca skoru bilen dostlarımızı ağırlayalım. Fazla bilen olabilir. Mesela Sivasspor maçında bunu yaşadık. O zaman da çekiliş yapıyoruz dostlar. Çekiliş sonucunda kazanan üç kişiyi Telegram grubumuzda zaten belirtiyoruz. Ücretsiz bir Telegram grubu. O da burada linki var zaten. Telegram'ı buna alıp kopyalarsanız isterseniz girebilirsiniz, grubumuzu bulabilirsiniz ya da Telegram'a İddiada Kazananlar Kulübü yazarsanız yine sayfamıza yönleneceksiniz. Orada da on bin kişimiz var dostlar. Orada da yine dediğim gibi ücretsiz kupon paylaşımlarımız oluyor. Canlı ara ara paylaşımlarımız oluyor. Cuma günü non-stop zaten oradayız ama bu hafta Cuma biraz kırık geçecektir. Çok fazla maç yok. Dolayısıyla Cuma videomuzu da zaten o yüzden çekmedik. Direkt olarak cumartesiye geçtik. Tabii gündem dolu, programlar dolu. Yine T F F videosu çekeceğiz. La Liga videosu çekeceğiz. Bizden ayrılmayın. Bildirimleri de açarsanız seviniriz Diyelim biz maça ne diyoruz? Bu iki takımın aralarında oynadıkları son üç maçta aslında berabere bitiyor. Bir tarafta kupayı çok fazla isteyen, çok başarılı bir sezon geçiren Klopp var. Diğer tarafta da sürekli sağ kenarında endişeli gördüğümüz bir Tuchel var. Tuchel'in en büyük problemi aslında dokuz numara alternatifi olmaması. Lukaku varsa zaten maçı alabiliyorlar ki yine bunu Leeds maçında da gördük. Özellikle izlemediyseniz de o son golü izleyin. Gerçekten Lukaku nasıl bir bitirici olduğunu o maçtaki son golle çok çok iyi kanıtladı bence. Hani tam o doğru anı beklemek vardır ya futbolda. Vurmadı, vurmadı, vurmadı. Hani vur diyoruz, vur diyoruz ama bizi bile yanılttı. Tam zamanında vurdu, şutunu çekti ve golü attı. Biz de maça iki buçuk üst tercihi yapmıştık. O da gelmiş oldu. O yönden de bizi çok sevindirdi. O ideal kuponumuz da gelmiş oldu WhatsApp'ta paylaştığımız. Burada da ben Lukaku sahada olursa Lukaku'nun bir gol atabileceğini düşünüyorum. Liverpool'un tabii ki buna cevap verebileceğini düşünüyorum. Yani karşılıklı golü ana tercihimiz gibi kullanabilirsiniz. Ama hadi biz bir sistem kuponu yapacağız dedik ya, risklinin risklisine gidelim. Biz bu maçı Liverpool'un kazanacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla iki ve iki buçuk üstü tercihine yönlendik. Sonuç itibariyle bir buçuk üstü dememiz anlamsız. Çünkü iki taraftan da gol bekliyoruz. O zaman iki ve iki buçuk üstü tercihini alalım. iki altmış beş bunun oranı var. Ana tercihi tabii ki sizlere sunduk. Karşılıklı gol alıp çıkabilirsiniz. İsterseniz de hem tekli hem de sisteme dahil edecek şekilde bu maçı böyle de değerlendirebilirsiniz. WhatsApp grubundaki kupondan bahsetmiştim. Neler yapıyoruz diye sorarsanız yine bu hafta sonu WhatsApp bize çok lazım olacak. Korner tercihlerimize yirmi beşe fixledik. yirmi beş tane tercih yapacağız. Cumartesi on beş, pazar günü on tane tercih yapıyoruz kornerlerle ilgili. Bunlardan istediğimiz kuponlarımızı kendimiz oluşturuyoruz. İkili veya üçlü yapıyoruz. Haricen de üyelerimiz rahat rahat alsınlar diye full listeyi veriyoruz. Onlar da istediklerini, güvendiklerini seçip kombinelerini oluşturabiliyorlar. La Liga'mız son gaz devam edecek. T F F'miz aynı şekilde canlı tahminlerini de orada paylaşacağız. E-sporumuz var, her seferinde söylüyoruz. Yeni bir oluşum. Tenis, voleybol, basketbol. Basketbol zaten üst üste beş gecedir kazandırıyor bizlere. O yönden çok mutluyuz. Umarız nazar değmez. Umarız kem gözlerden sakınırız diyoruz. Nasıl geleceksiniz WhatsApp'a? Alternatif tahminler at gmail nokta com mail adresimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Veya Instagram sayfamız var. Hem orada ücretsiz paylaşımlarımız da oluyor dostlar. İsterseniz bizleri oradan da takip edebilirsiniz. Oradan da yine kupon paylaşımımız muhtemelen olacaktır hafta sonu. Oradan da bizlere D M'den yazarsanız sizlere ekibimiz yardımcı olacaktır. Katılım şartlarını, ücret bilgisini hepsini oradan sizlere aktaracaklardır. Günlüğü böyle bir yarım paket sigara parasına geliyor şu anda WhatsApp'ın. Yani isterseniz, denemek isterseniz en azından bir aylık bile üyelik de yapabilirsiniz. İstediğiniz zaman da tabii ki çıkabiliyorsunuz diyelim. Devam ediyoruz. Bundesliga maçları daha erken saatte olduğu için önce onunla başlayayım. Bundesliga'da zaten bütün mücadeleler aynı saatte başlayacak. Bunun tabii ki bir sebebi var. Diğer müsabakanın sonucunu diğer teknik adamlar görmesin diye yapılıyor. Yani ne oluyorsa aynı saatte olsun, kim ne kazanıyorsa anca maç içinde değerlendirmelerini en fazla yapabilirler. Ki bu tip maçlar da olacak gündemimizde. Onlara da bir bakacağız. Özellikle Stuttgart'ın, Hertha Berlin'in durumları bu anlamda çok kritik. İlk mücadelemizle başlayalım. Arminia Bielefeld Leipzig'le karşılaşacak. Bielefeld'in bir iddiası kalmadı. Yani şu anda Stuttgart'la aralarında üç puan var. Hatta ikili averajda Arminia Bielefeld daha üstte ama Almanya'da Bundesliga'da genel averaj sistemi uygulandığı için Arminia Bielefeld zaten düşmüş oldu. Stuttgart'ın tabii ki bir ihtimali var. Çünkü Hertha Berlin'den bu anlamda daha üstte. Bu mücadele özelinde bakarsak Stuttgart'ın averajını yakalamaları için hem Stuttgart'ın böyle bir sıfır iki sıfır belki de yenilmesi lazım. Hem de Bielefeld'in Leipzig'e altı tane gol atması lazım ki bu da imkansız bir durum aslında. Dolayısıyla bir rotasyona gidebileceklerdir. Maçı fazla umursamayacaklardır. Ama Leipzig için önemli bir karşılaşma olacak dostlar. Çünkü bir alt sıralarındaki Freiburg'la aralarında iki puan fark var ve Şampiyonlar Ligi UEFA arasında bir gitme gelme durumu var. Freiburg'un yine bu hafta Leverkusen maçı var. Kazanma ihtimali tabii ki var. Dolayısıyla Leipzig burada hemen bir gol bulmak isteyecektir. İlk yarı Leipzig galibiyeti burada bizim ilk tercihimiz olacak. Ana tercihimiz olacak ve bir kırk sekiz orandan da ideal kuponumuzun ilk maçı olacak. Devam edelim, bir de Freiburg diyelim madem bu maçın ardından. Leverkusen deplasmanına gidiyorlar. Çok fazla gol beklediğimiz bir maç olacak dostlar bu. Leverkusen tarafına baktığımız zaman otuz üç maçta yetmiş sekiz gol attılar. kırk altı tane gol yediler. Freiburg'a bakarsak da yine otuz üç maçta elli yedi gol atmış ve kırk dört gol yemiş bir takımdan bahsediyoruz. Yani gollü bir müsabaka bekliyoruz. iki buçuk üstünün tabii ki oranı yok. Yani bir yirmi beş, bir yirmi altılar, bunları biz her zaman söylüyoruz. Kesinlikle tercih etmiyoruz. Kendimize bir taban koyduk. Her zaman o taban üstünden ilerliyoruz. Leverkusen için de aslında bir prestij mücadelesi diyebiliriz. Çünkü ne olursa olsun sıralamadaki yeri değişmeyecek. Yani yenilse de yense de beraber de kalsa Leverkusen'ın yeri sabit. Dolayısıyla burada bir gollü bir mücadele beklediğimizi söyledik. üç buçuk üste gidelim dedik dostlar. Bunun oranı da bir yetmiş dört. Bunu da aldık, sistem kuponumuza dahil ettik. Dolu dolu dört beş altılık bir sistem kuponu yapacağız. Ama bu maç özelinde bir şey daha paylaşayım. dört buçuk üstün oranında iki seksen neden olmasın diyebiliriz. İsteyenler bunu da tekten değerlendirebilir. Sistem kuponunu böyle bozmayalım. Geçtik Stuttgart'a, Köln'le karşılaşacaklar. Stuttgart açısından çok çok önemli bir mücadele. Çünkü Hertha Berlin Dortmund deplasmanına gidiyor. Orada puan kaybetmeleri kimseyi şaşırtmaz herhalde. Stuttgart'lı oyuncular da aslında son iki maçta ellerinden geleni yapıyorlar. Hatta Bayern karşısında da iki ikiye tutunabilmişlerdi ki o bir puan da çok kıymetli oldu şu anda. Dediğimiz gibi olası bir Hertha Berlin'in puan kaybında yerler değişecek. Hertha Berlin playout oynamak zorunda kalacak. O yüzden biz riskliyoruz dostlar ve burada tekten Stuttgart galibiyeti isteyenler deneyebilir. İsteyenler de bizler gibi yine sistem kuponuna dahil edebilirler. Oran gayet güzel. bir doksan dört gibi bir oranı var. Köln'ün de bir puana ihtiyacı kalmadı. Yani yine sıralamadaki yeri değişmeyecek. Dolayısıyla maçı ne kadar önemseyecekleri aslında kritik durumda. Stuttgart için de bu bir avantaj olacaktır ve kazanabileceklerini düşünüyoruz. Hertha Berlin demişken de o maçı da bir ele alalım. Aslında o maçı ele alalım derken o maça girmeyin diyeceğiz biz sizlere. Dortmund'a çok düşük bir oran açmışlar. Muhtemel tabii ki Dortmund'un galip gelmesi ama Hertha Berlin'de sıfır oynayacaktır. sıfır oynayan bir takım olduğu zaman da tehlike arz edebiliyor Hertha Berlin. Ki bunu daha önceki Dortmund maçında da görmüştük. En son maçta Dortmund'u yenmişlerdi. Yani bu maç için de sizlere söyleyeceğimiz bir otuz dörtten galibiyet oranı bence alınmaz. Sizler de almayın. İsterseniz canlıdan takip edip canlıdan değerlendirebilirsiniz. Yine katıl canlı grubumuzda da bu maçı ele alabiliriz. Oradan da bizleri takip ederseniz bu maçı da o şekilde değerlendirmeniz daha faydalı olacaktır diyelim. Hadi buradan bir Fransa'ya gidelim o zaman. Yine Rennes diyelim. Hatta şöyle diyelim, yenilirken bile bize kazandıran Rennes. Bu sefer Marsilya'yı ağırlıyor. Gerçekten çok zor bir maç olacak. Bu arada nasıl kazandırdığını da sorarsanız çarşamba günü bir ideal kupon yapmıştık. Hatta Instagram sayfamızda da o var. Öyle şuradan bakabilirsiniz. Şu anda yazıyordur Instagram sayfamızın adresi. iki sıfır dokuz gibi bir oranı vardı. İsteyenler Rennes maçının iki buçuk üstünde bu kupona dahil edebilirler dedik. Dahil ettikleri zaman da iki doksan dörde kadar çıktı o kuponun oranı. Yine bizi üzmedi. Yine iki buçuk üstü. Belki beklediğimiz taraftan gelmedi ama istediğimiz yine oldu. Bu maçta tarafa gitmek çok riskli olacak. Alt üst belki de karşılıklı gol demek bile çok riskli olacaktır dostlar. Çünkü Rennes'ın da üç puana çok ihtiyacı var. Marsilya'nın da çok ihtiyacı var. Rennes'ın şu anda o futbolla bile Avrupa kupalarına katılamama durumu var bu sene. Çünkü hemen altında şu anda Strasbourg var. Strasbourg'un bu haftaki rakibi nispeten kolay diyebiliriz. Öte yandan Marsilya'ya baktığımız zaman Monaco ile bir git gel durumu olabilir. Monaco'nun kazanması, Marsilya'nın kaybetmesi durumunda da genel Averaja yine bakılıyor. Genel averajda da tam olarak eşitler. Dolayısıyla bu maçta biri eksi averaj, biri artı averaj yazarsa yer değiştirecektir bu tablo. O yüzden taraf tercihi yapmadık ama bu doneler elimizdeyken bu maçın tempolu olacağını söyleyebiliriz aslında. Tempo da bizlere neyi getirir? Özellikle hücum organizasyonları güzel olan takımlardan korneri getirecektir dostlar. Burada sekiz buçuk üstü korner muhakkak açılacaktır. Buradaki ilk tercihimiz sekiz buçuk üstü korner olacak. Korner kuponumuzun da ilk maçı bu olacak. Geçtik olmazsa olmazımız çilemiz Saint Etienne'e. Hafta içinde yine Nice'le oynadılar. iki sıfır önde kapattılar ilk yarı. İkinci yarı bir baktık Nice dört tane gol attı ama müthiş gollerdi. Muhakkak izlemelisiniz. Ben bu ikinci yarı düşüşleri daha çok kondisyon problemine bağlıyorum dostlar ki bunu aslında bir sürü maçta gördük. Hemen yakında zaten Nice maçında gördük. Lorient maçı ki bence kolay bir maçtı. iki sıfır öne geçtiler. Oradan altı iki yenildiler. Marsilya maçında keza yine bir sıfır öne geçtiler. dört iki kaybettiler. Bunun örnekleri gerçekten Saint Etienne için çoğaltılabilir. Bu anlattıklarımdan da yola çıkarak aslında neler alınabilir derseniz biz risklisine gideceğiz ama risksiz ana tercihimizi de söylemiş olalım. Karşılıklı gol ideal tercihimiz olacaktır ama bunu herhangi bir ideal kupona koymayacağız. Onun yerine riskleyelim diyoruz. Bu anlattığımız Saint Etienne ilk yarılarda çok iyi olan Saint Etienne ilk yarıyı kazanabilir diyeceğiz dostlar. Oran çok iyi zaten. iki on dörtten bunu da sistem kuponumuza dahil edeceğiz. İsteyenler tabii ki tekli olarak da alabilirler diyelim. Strasbourg Clermont mücadelesine geçelim. Aslında Strasbourg'un puan durumundaki yerinden bir kısa bahsetmiş oldum önceki maçta ama Rennes'ın hemen arkasındalar. Rennes'ın puan kaybetmesi durumunda bir üst basamağa çıkacaklar ve Avrupa hedeflerine yürümüş olacaklar aynı zamanda. Clermont'u Strasbourg'la karşılaştırdığımız zaman çok büyük farklar var. Strasbourg çok daha önde tabii ki. Strasbourg'un bu maçı kazanmasına da aslında kesin gözüyle bakıyoruz diyebiliriz ama oran çok çok düşük. O zaman dedik ki biz ne yapalım? Zaten evinde maç başına bir doksan dört gol ortalamasıyla oynayan Strasbourg bu maçta iki gol atabilir diyelim dostlar. Yani ev bir buçuk üstü. Bunun oranı da bir kırk iki. Bunu da ideal kuponumuza koyarsak ideal kuponumuzu aslında tamamlamış oluyoruz. İdeal kuponumuzun oranı da iki on oluyor dostlar. Bir tane de korner verelim o zaman. Ama bu korneri bu sefer opsiyonel olarak koyacağız. Montpellier Paris Saint Germain ile karşılaşacak. Aslında haftalardır kazandığımız bir Montpellier'imiz var ama geçen hafta sonu bize gerçekten çok büyük kazık attı. on tane korner paylaşmıştık pazar günü. Daha önce de belirtmiştim zaten. Bu on kornerin dokuz tanesi geldi. Montpellier maçı sekiz buçuk üstü vermiştik. Tam sekizde kaldı. Hatta altmışıncı dakikalarda zaten yedi korneri bulmuştuk ama son iki korner maalesef gelmedi. Son dakikalarda sekizi de getirebildik. Bir üstü gelmedi. otuz bir küsür oranlı kuponumuz yattı bu yüzden. Ama bu maçta biz yine sekiz buçuk üstü korner çıkacağını düşünüyoruz dostlar. Bizim gibi düşünenler varsa opsiyonel olarak korner kuponuna bunu dahil edebilirler. Biz bu şekilde almayacağız. İkili tercih edeceğiz. Empoli'mizi korner kuponumuza dahil edeceğiz ama isterseniz o kuponu da üçlü oluşturabilirsiniz. Üçüncü maçı da korner kuponunun bu olur. Empoli maçına da geleceğiz ama önce bir Lyon Nantes diyelim. Lyon'un geçen hafta maçında izledik. İlk yarısında bir sürü gol oldu. Bir sürü gol tercihi yaptık. Bir sürü golü değerlendirdik. Canlısından da kazandık o maçın tabii ki. Lyon'un en büyük problemi üçüncü bölgesi ne kadar iyiyse birinci bölgesi o kadar kötü. Yani sürekli savunmada hatalar yapıyorlar. O hataları da Nantes değerlendirebilecek bir takım dostlar. İlk yarısında biz bu maçın iki tane gol çıkacağını düşünüyoruz. İki tane Lyon'dan da gelebilir. bir bir de bitebilir ama ilk yarı bir buçuk üstünün olacağına inanıyoruz. İlk yarı bir buçuk üstünün oranı da bir seksen iki. Bunu da isteyen tekli alır. İsteyenler sistem kuponuna dahil edebilir. İtalya'ya gidelim o zaman. Empoli demiştik. Aslında Empoli'ye ne vereceğimizi de söylemiştik. Salernitana ile karşılaşacaklar. Salernitana da nispeten korner kullanan bir takım aslında. Empoli'nin şimdiye kadar ligde oynadığı otuz altı karşılaşmanın yirmi sekizinde sekiz buçuk üstü korner barajı aşıldı dostlar. Yani yüzde yetmiş sekizinde gerçekten bu yüzde çok çok yüksek bir yüzde zaten. Burada ne olur derseniz sekiz buçuk üstü açıksa muhakkak sekiz buçuk üstü alın dostlar. Çünkü dokuz buçuk üstü gerçekten Empoli için risk oluyor. Çok fazla dokuz kornerde biten maçı vardı. O şekilde bizlere çok kazandırmıştı Empoli. Ama yurt dışındaki dostlar mesela ne yapabilirler? Yurt dışında şöyle alternatifler de var. Gitgide tabii ki biz de öğreniyoruz yurt dışında yaşayan dostlarımızdan. dokuz üstü alabilirsiniz. Onda da şöyle bir şey oluyormuş. dokuz tane çıkarsa iade veriyorlar. dokuzun üstünde çıkarsa ekleme yapıyorlar gibi bir durum var. Tam da detaylarına hakim değilim ama galiba sistem bu şekilde işliyor. İnşallah yakın zamanda bizlere de bu tip seçenekler koyarlar. Yani seçenekler ne kadar fazla olursa muhtemelen bence iddaa risk yönetimi veya iddaa verenler de kazanacaklardır. Bence denenebilir. Bu sene içerisinde arttırılabilir. Kâra kayba bakarlar. Ona göre devam ettirebilirler, iptal edebilirler ama bu seçenekleri arttırmak her zaman hem oynayan için avantajdır hem de muhtemelen oynatan için de avantajdır diye düşünüyorum. Dediğimiz gibi bu karşılaşmada da sekiz buçuk üstü korner ana tercihimiz olacak. dokuz buçuk üstü de risklisi isteyenler tercih edebilirler diyelim. İtalya'dan bir de Hellas Verona Torino mücadelesini alıp sistem kuponumuzu tamamlamış olalım. Burada bir bir skor beklentimiz var dostlar. Dolayısıyla karşılıklı gol ana tercih gibi alınabilir ki muhtemelen zaten o iki gol gelecektir. iki golde de kalacağını düşünüyoruz. O yüzden burada maç sonucu sıfır tercih yaptık. Yani iki takım zaten birbirine İtalya Ligi'nde Serie A'da en denk takımlar. Zaten sıralamadaki yerleri de tam olarak alt alta. Puan farkı da çok fazla yok. Baktığınız zaman artık iddiaları da kalmadı. Dolayısıyla üç on gibi bir orandan bu maçın da beraberliğini sistem kuponumuza atacağız. Sistem kuponu dört beş altı sistem şeklinde oynanabilir. Öyle oynanırsa yirmi iki liraya yedi yüz altmış üç lira para veriyor dostlar ki mantıklısı da bu olacaktır. Ya da isterseniz bizler gibi ufak rakamlarla beş liralarla on liralarla dümdüz alırsınız. Öyle alırsanız da yüz sekiz oran veriyor. Gelir mi? Gelir. Yani çok çok zor tabii ki bunu söylerken aa işte yüz sekiz oran tabii ki deneyelim değil de ufak rakamlarda keyiflik yapılabilir anca. Bir de beğeni için demiştik ki hani çok fazla beğeni gelirse bir tane de bonus kupon yaparız demiştik. O bonus kuponumuzu da hem Instagram sayfamızda hem Telegram sayfamızda paylaşacağız. Adı yok, şu kadar olsun bu kadar olsun demiyoruz ama beğenileri de sizin takdirinize bırakıyoruz. Umarız fazla gelir, umarız bizi de heveslendirir. Bir kupon da onlar için çıkartırız. Alternatif liglerimizde özellikle beklediğim, İsveç Ligi'nde beklediğim güzel karşılaşmalar var. Onlarla ilgili de bir kupon yine oluşturacağız. Yine maç gününe daha yakın oluşturalım istiyoruz. Kadroları görüp alalım istiyoruz. Çünkü biraz daha riskli ligler şu an için bu ligler. O yüzden de videomuzda yer vermedik ama ilerleyen süreçte, ilerleyen programlarda tabii ki o ligleri de alacağız. O zaman bitirelim. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi olarak hepinize bizlere vakit ayırdığınız için, bizi izlediğiniz için tek tek teşekkür ederiz. Sloganımızı değiştirmiyoruz. Hafta sonunuz çok güzel geçsin. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.